Değerli öğrencilerim, hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. İsmail Hoca ile Fen Bilimleri kanalında 7. sınıf öğrencilerimiz için yazılı öncesinde çok güzel bir çalışmayla karşınızdayız. Bunları bilmeden yazılı sınavına girme serimizde birinci ünite ile ilgili çok güzel bilgiler yer almakta. Evet kıymetli öğrencilerim, 7. sınıf Fen Bilimleri dersi birinci ünitemiz Güneş Sistemi ve Ötesi ile ilgili çok güzel kısa bir özet bilgiler karşınıza gelecek. Bu bilgileri özellikle yazılı öncesinde yeniden dinlemeniz sizlerin çok güzel bilgileri tekrar etmenizi sağlayacak. Şimdiden hepinize kolaylıklar diliyorum. 1. Galileo'nun teleskobuyla gökyüzüne baktığı günden bugüne çok daha güçlü teleskoplarla ve farklı metotlarla uzay araştırmaları yapılmaktadır. Her geçen gün uzayın gizemlerini açığa çıkartacak ipuçları elde edilebilmektedir. Bugün uzaya bakmak ve uzayı incelemek için çok gelişmiş teknolojiler kullanılmaktadır. 2. Uzay teknolojisindeki çalışmalar sonucunda çeşitli teleskop ve uzay araçları üretilmiştir. Yeryüzünden yapılan gözlemler artık uzaydan da yapılmaya başlanmıştır. Bu gözlemler için uzay mekikleri, uzay sondaları, yapay uydular ve bunların yerden fırlatılmasını sağlayan roketler kullanılmaktadır. 3. Uzay mekiği yeniden kullanılabilen ve büyük uyduları taşıyabilen uzay araçlarıdır. Uzay sondası bir gezegeni veya bir gök cismini incelemek için ona gönderilen bir uzay aracıdır. 4. Yapay uydular. Günümüzde yapay uydular hayatın bir parçası olmuş durumdadır. Uydular bilimsel araştırmalarda, hava durumunun tahmin edilmesinde, haberleşmede, navigasyonda ve bunun gibi birçok alanda kullanılmaktadır. 5. Gezegenlerin etrafında belirli bir yörüngede dolanan cisimlere uydu denir. Sadece bir doğal uydusu olan Dünya'nın hala çalışan ve görevini bitiren çok sayıda insan yapımı uydusu vardır. Bu uydular görevlerine göre farklı yüksekliklerde bulunurlar. 6. Dünyanın çevresinde değişik yörüngelerde dolanan ve artık herhangi bir işlevi olmayan insan yapımı cisimlerin tümü uzay kirliliği olarak adlandırılır. Bunların arasında görevini yani işlevini yitirmiş uyduların yanı sıra roketlerin uzaya bırakılan üst kısımları ve yörüngede oluşan patlamaların artıkları mevcuttur.
7. Uzay araştırmalarına günlük hayatta ihtiyaç duyulmadığı düşünülebilir ama pek çok alanda uzay çalışmalarının sonuçlarından faydalanılır. Uzay çalışmalarında geliştirilen pek çok teknoloji bugün günlük yaşamın vazgeçilmesi arasındadır. 8. Pek çok amaç için kullanılabilen güneş panelleri de uzay çalışmaları sayesinde geliştirilen teknolojik ürünlerdir. Teflon, tükenmez kalem, navigasyon cihazı, alüminyum folyo, diş teli, streç film ve yapay kalp pompası gibi araç ve malzemeler uzay araştırmaları sayesinde geliştirilmişlerdir. 9. Teleskop. Gökbilimi çalışmaları yeryüzündeki cisimler üzerinde yapılan çalışmalardan elbette farklıdır. Yıldızlar, galaksiler yakından dokunularak incelenemeyeceği için bunların özellikleri ancak dünyadan ve uzaydan bir takım araçlarla gözlemlenerek anlaşılabilir. Galileo 1608 yılında Hollanda'da uzak nesneleri büyüten bir aletin yapıldığını öğrenerek kendi teleskobunu başarmıştır. 10. Teleskop gök cisimlerinden gelen ışığı toplayıp odaklayarak onların gözlemlenebileceği görüntüler elde edilmesini sağlayan bir alettir. Galileo'nun gök bilimine katkısı araştırma yapmak için teleskobu gökyüzüne tutmasıyla başlamıştır. 11. Gök cisimlerinden gelen ışınların bir noktada odaklanıp gök cisimlerinin daha büyük ve parlak görünmesini sağlayan teleskoplar 5 sınıftır. 1. Optik teleskoplar, 2. Radyo teleskopları, 3. X ışını teleskoplar, 4. Kızılötesi ışını teleskoplar ve 5. Gama ışını teleskoplardır. 12. Değerli öğrencilerim, ekranda bir teleskobun iç yapısı gözükmektedir. Gelen ışın önce objektif merceğe gelmekte, mercekte ışık ışınlarının bir noktada toplanması şeklinde kırılması mantığıyla göz merceğine gelmekte, buradan da tekrar kırılmaya uğrayarak gözümüze kadar ulaşabilmektedir. 13. Antalya Saklıkent'te bulunan 2500 metre yüksekliğindeki Bakırlı Tepe, gözlemevi yani rasathane kurmak için en uygun yer olarak seçilmiştir. Burada TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi kurulmuş ve 5 Eylül 1997'den itibaren üniversitelere teleskop hizmeti vermeye başlamıştır. 14. Gözlemevi kurulacak yerlerde bulunması gereken elbette bazı özellikler vardır. 1. Açık gece sayısının çok olması, yani en az bulutlu olması. 2. Temiz bir atmosfere sahip olması. 3. Hava ve ışık kirliliğinin en az seviyede olması. 4. Deprem kuşaklarından uzak olması. 5. Televizyon ve radyo yayınlarından uzak olması. 6. Ulaşımın kesintisiz sağlanabilecek bir yerde olması gerekmektedir.
15. Güneş sistemi ve ötesi gök cisimleri. Yıldızlar arası boşluklarda yer alan ve bulutu andıran gök cisimlerine bulutsu yani nebula denir. Hidrojen gazı, toz ve diğer materyallerden oluşmuştur. Yapısında yıldızlar vardır ve bu yıldızların ışığıyla görünür hale gelmektedirler. 16. Bulutsular genellikle yıldız oluşum bölgeleri oluşturur. Bulutsulardaki gaz, toz ve diğer materyaller kendi kütlelerinin kütle çekim kuvvetinin etkisiyle yoğunlaşarak kümeleşirler. Bu kümeleşme süreci belli bölgelerde yoğunlaşarak yıldızların meydana gelmesini ve oluşmasını sağlarlar. 17. Atbaşı bulutsusu. Orion takım yıldızında yer alan ve bizden 1500 ışık yılı uzaklıkta bulunan bu bulutsu, karanlık bulutsulara güzel bir örnektir. Bulutsu, kendi içindeki sıcak ve genç yıldızların yaydığı ışık sayesinde görünür hale gelmektedir. 18. Orion bulutsusu. Dünyaya yaklaşık 1500 ışık yılı uzaklıkta bulunan bu bulutsuyu oluşturan gaz genç yıldızları çevrelemektedir. Parlak açık yıldız kümesine ev sahipliği yapan Orion bulutsusu aynı zamanda pek çok yıldız oluşum bölgesi içermektedir. Yeni yıldızların oluştuğu Orion bulutsusu dünyaya en yakın bulutsu olmaktadır. 19. Tarantula bulutsusu. Şimdiye kadar keşfedilen en büyük bulutsudur. Galaksimize çok uzakta bulunan bulutsu parlak dev yıldız kümeleriyle aydınlanmaktadır. 20. Yıldız oluşum süreci. Samanyolu galaksisinin bir fotoğrafı çekildiğinde yıldızların da içinde bulunduğu parlak bulutsular ve karanlık bölgeler görünür. Parlak bulutlar yıldızların bir araya gelerek oluşturduğu görüntüdür. Karanlık bölgeler ise aslında boş olmayan yıldızlar arası maddelerin yıldızların ışığını engellemesinden dolayı karanlık görünen bölgeler olmuştur. 21. Yıldızlar kendi merkezinde çekirdek tepkimesi yapamaz hale geldiğinde ölmüş olur. Yıldızın yaşamının nasıl sonlanacağı başlangıçtaki kütlesine bağlıdır. Bir yıldız yaşamını beyaz cüce, nötron yıldızı ya da bir kara delik olarak tamamlayabilmektedir. 22. Değerli öğrencilerim, ekranda yıldız yaşam döngüsüne ait bir görsel vardır. Şayet bulutsu küçük yıldıza dönüşüyorsa kırmızı dev, gezegenimsi bulutsu ve beyaz cüce gerçekleşir. Şayet bulutsu büyük kütleli yıldıza dönüşüyorsa kırmızı üst dev, süpernova patlaması ve nötron yıldızı ve kara deliğe dönüşmektedir.
23. Büyük kütleli yıldızlar başlangıç kütlesi Güneş'in kütlesinden fazla olan yıldızlar süpernova patlamasıyla ömrünü tamamlar. Bu yıldızlardan geriye nötron yıldızları veya kara delikler kalır. Kütle çekimi kendi yakınındaki her türlü maddeyi, hatta ışığı bile çekecek güçte olan uzay parçalarına kara delik denilmektedir. 24. Küçük kütleli yıldızlar başlangıç kütlesi Güneş'in kütlesinden az az olan yıldızlardır. Gezegenimsi bulutsu olarak ömrünü tamamlar, yıldızdan geriye demir ve karbon yığını olan bir beyaz cüce kalmaktadır. 25. Yıldızlar gökyüzü incelendiğinde sayılamayacak kadar ışıldayan nokta görünebilir. Gökyüzünde görülen ışık noktalarının çoğu kendiliğinden ısı ve ışık yayan büyük gaz kütleleridir. İşte bunlara yıldız denilmektedir. 26. Takım yıldız. Eski çağlarda yaşayan insanlar yıldızlar hakkında fazla bilgi sahibi değildi. Çünkü yıldızların incelenebileceği teleskoplar yoktu. Ancak yıldızların farklı görünümlerinin gözlenmesinden çeşitli şekilde yararlandılar. Gökyüzündeki parlak yıldız kümelerini hayali çizgilerle birleştirip onları bazı kahramanlara, nesnelere ya da hayvanlara benzeterek adlandırdılar. 27. Galaksiler. Gaz ve toz bulutlarının diğer gök cisimlerinin milyarlarca yıldızın bir araya gelmesiyle oluşan sisteme galaksi ya da gökada denir. Güneş sistemi Samanyolu galaksisi içerisinde yer almaktadır. 28. Bunlardan en bilineni Samanyolu galaksisine yapısal olarak benzeyen ve Samanyolu'nun en yakınında bulunan Andromeda galaksisidir. Andromeda galaksisi şekil bakımından sarmal yapıdadır. Şekil bakımından 4 tür galaksi mevcuttur. Bunlar sarmal galaksi, çubuklu sarmal galaksi, eliptik galaksi ve düzensiz galaksidir. 29. Gökyüzüne bakıldığında gözlemlenen bütün gök cisimleri dünyanın atmosferi dışında evrenin geri kalan kısmı olan uzayda yer almaktadır. Uzay, dünya atmosferi dışında kalan bütün astronomik cisimleri, her türlü madde ve enerjiyi içine alan üç boyutlu alandır. Evren ise dünya ve bütün uzayı kapsamaktadır. Değerli öğrencilerim, 7. sınıf öğrencilerimiz için Fen Bilimleri dersi 1. ünite ile ilgili çok güzel bilgilerin yer aldığı videomuzun sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenerek arkadaşlarınıza paylaşabilir, arkadaşlarınızın da yararlanması için onlara tavsiyelerde bulunabilirsiniz. Herkese teşekkürler.
Kıymetli öğrencilerim, yine videolarımız devam edecek. Yeni bir konu anlatım videosu, soru çözüm videosu ve örnek yazılı videolarıyla sizlere destek olmaya devam ediyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler dilerim. Hoşça kalın.